Evet hatlarımız bomboş. Hatlarımız boş. Ne yapıyorsunuz efendim? 757 22 78 diyorum. Hatlarımız bomboş. <laughs> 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 Olsun. <laughs> 757 22 78 diyorum. Hatlarımız bomboş. Ha. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Hatlarımız bomboş. Ha. <laughs> <laughs> <Evet. gülüyor> 2, 3, yani peki, beş günde bir. peki ah, ee, bunun burcu nedir bacım? Terzi. Ay terzi diyorum pardon <gülüyor> <terazdi>. <gülüyor> He. Herkesi canlı yayına bekliyorum. Ama herkesi beğeniyorum. 0592 211 85 85'ten beni <laughs> arıyorsunuz. Hatlarımız bomboş. Evet. Hatlarımız bomboş. Bitti mi? Ah. Hatlarımız bomboş. <laughs> ha. Hatlarımız bomboş diyorum. Bomboş. 757, 22, 78. <laughs> 757. 757 22 78 Hastalarımız bomboş. Ay! Arınç çabuk Ha.